Merhaba chat. Merhaba.
Yalnız bizim chat'in bana güveni de bacağını vurmuş olabilir misin? Ay yine deprem oluyor. Aa! Oh! Lan! Ananı satayım. Oha çok kötü deprem oluyor.
Artan kira fiyatlarıyla mücadele edemeyince çareyi minivanda yaşamakta buldu. Allah. Hayatım. Yanıma gel. Dur. Geldim. Yanındayım. Buradayım. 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 Sakin ol. Ne olur sakin ol. Hemen üstünü al. Hemen üstünü al.
Allah'ım annem babam. Annem
Hiçbir şey yok. Sakin ol. Hemen üstünü al. Hemen üstünü al. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kapatıyorum yayını. Kapatıyorum yayını.
Bak Android deprem uyarıları sistemi. Abi bana deprem bildirimi geldi. Konum olarak İstanbul'u gözüküyor. Ben de şu konumda olduğum için o daireye almışlar. Hayırdır inşallah. İnşallah doğru değildir. Uyanık olun demiş. Artçı şoklar yaygındır. İnşallah öyle bir şey olmaz. Mehmet'im hoş geldin. Ne haber? Yani hani öyle bir şey olsa üzülürüm yani. Yakınında deprem dedi ya. Ben dedim acaba dedim hani buralarda bir yerde mi bir şey olacak? Aa deprem oluyor lan. Arkadaşlar şu an deprem oluyor. Bayağı bildiğin deprem oluyor şu anda. Ha siktir. Abi daha iki saniye önce şey geldi. Daha bir dakika önce deprem uyarısı geldi ve sallanıyoruz şu anda.
One outlaw holding from...
Oh, Oh.
Deprem oluyor, deprem oluyor lan. Deprem oluyor. Deprem oluyor.
Arka
Alttaki bak normal.
Oğlum
Oğlum şuna bak lan, tablet çikolata Alıyormuşuz.
deprem oluyor. O bayağı sal. Oo. Oo.
Lan.
Oo. Ananı sat. Ananı satayım, fena deprem. Ananı satayım.
Kalk abi.
Ananı satayım.
Kalk kalk Gürkan.
Kalk kalk git.
Allah'ım sen koru yarabbim. Of.
Geçti mi?
Oğlum çok kötü sallandı.
Oo. <clears throat>
Allah korusun ya. Çok kötü bir şey ya.
Yemin ediyorum çok kötü.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Fena vurdu, fena vurdu.
Tek misin abi evde?
Fena vurdu. Oo, fena vurdu.
beş nokta altı falan.
Bunlardan bir tanesi de politika faizinin arttırılmış olmasıydı. Yine özellikle sıkılaştırma önlemlerinin devam ettiğine biz şahit olduk.
Evet.
Bakıldığında buradaki
E, deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor şu anda. Çok şiddetli bir deprem oluyor. E, e, çok şiddetli bir deprem oluyor. İstanbul'da hissedilen çok şiddetli bir deprem oluyor. E, sakin olalım. E, çok yüksek bir deprem olduğunu söyleyebiliriz. Stüdyomuzda e, çok derinden hissettik, çok derinden hissettik. Şilan anneme ulaşabilir misin? Çok derinden hissettik. Çok Çok e, yüksek bir e, depremin olduğunu söyleyebiliriz. E, çok yüksek bir deprem oldu. üç nokta dokuz büyüklüğünde e, bir depremin e, ardından İstanbul'da çok şiddetli bir e, deprem oldu.
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Videolardan zamanında haberdar olmak istiyorsan da o küçük çanı açmayı unutma. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Anne bitti.